Terazi ve yükselen teraziler merhaba. Şimdi hafta başında yakın çevrenizle gezmek isteyeceksiniz. Kuzen olur, kardeşiniz olur. Yakın ilişkide bulunduğunuz kişilerle belki yurt dışına seyahat planı yapacaksınız. Belki beraber bir eğitime yazılmak isteyebilirsiniz. Ya da bir araba almak isteyebilirsiniz. Haftanın devamında ise ailevi konular gündemde. Yalnız şimdi e, Salı günü bir Ay Plüto kavuşumu var. Burada aile içinde gerginliklere dikkat etmenizi, öfke patlamalarından uzak durmanızı, şiddet, yani sözlü şiddetten uzak durmanızı tavsiye edeceğim size. Haftanın devamında ise daha e, flörtünüzle alakalı konular gündemde, çocuklar gündemde, belki bir yatırım yapmak isteyeceksiniz ama şimdi bunları yaşarken bir arada da duygusal olarak sıkışmışlık hissedebilirsiniz. Otorite tarafından kendinize baskı yapılmış hissedebilirsiniz. Bundan dolayı hani bu hafta bir tık daha sakin ve içinizde yaşarsanız daha rahat edeceğinizi umuyorum. Şimdi bu hafta bir dolunay var biliyorsunuz ve dolunay sizin ilişkilerinizle alakalı, flörtünüzle alakalı, ertelediğiniz neyse bu sıkıntılar ortaya çıkacak ya da çocuklarınızla alakalı ya da hobilerinizle alakalı bir türlü başlayamadığınız ya da yaptığınız ama bitirmek istediğiniz bazı hobilerinizle ilgili sıkıntılarınızı gün yüzüne çıkartıp sizden oradan sorumluluk alarak bunları çözmenizi bekleyecektir. Bu konularda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim.